Sosyal gruplar. Ortak amaçlarını gerçekleştirmek için belirli kurallara göre karşılıklı sosyal ilişki ve etkileşimde bulunan en az iki kişiden oluşan sosyal birimdir. Örneğin aile, arkadaşlık, oyun grubu, futbol takımı, siyasi parti gibi. Bu bireylerin belli bir ortak amaçları vardır. Bu amaç gerçekleştikten sonra sosyal grup dağılabilir. Sosyal grubun özellikleri nelerdir? bir. En az iki kişiden oluşur. iki. Üyeler arasında etkileşim güçlüdür. üç. Ortak amaçlar vardır. dört. Statüsü ve rol dağılımı vardır. beş. Biz şuuru vardır. altı. Her grubun kendine özgü sosyal bir yapısı vardır. Yani arkadaşlar sosyal gruplara göre yapıda ne yapar? Değişir. yedi. Sosyal değerleri, normları ve sosyal kontrol mekanizmaları vardır. sekiz. Yapı ve fonksiyonları zamanla değişebilir. Fonksiyonları nelerdir arkadaşlar? bir. Üyelerinin sosyalleşmesinde önemli rol oynar. iki. Moral ve topluluk ruhu duygusu kazandırır. üç. Üyeleri arasında sosyal yakınlığı, kohezyonu sağlar. dört. Üyelerin ihtiyaçlarına, beklentilerine ve ümitlerine cevap verir. beş. Üyelerinin gizli kalmış yeteneklerinin ortaya çıkması için ortam hazırlar. altı. Üyelerinin kişilik ve yeteneklerini geliştirir. O halde arkadaşlar sosyal grup çeşitleri nelerdir? bir. Bireyin gruba katılış biçimine göre. A. İradesiyle katıldığı gruplar. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Arkadaşlık, dernek grupları gibi. B. İrade dışı katıldığı gruplar, aile, millet, akrabalık grupları gibi. iki. Nüfus hacmine göre gruplar. A. Küçük grup, çekirdek aile, arkadaşlık grupları ve benzeri. B. Büyük grup, meclis, okul, sendika grupları ve benzeri gibi durumlardır. üç. Süresine göre gruplar. A. Geçici gruplar, İş, spor, eğlence grupları ve benzeri gibi durumlar. B. Uzun süreli gruplar, devlet, aile, millet ve benzeri gibi durumlardır. Dördüncüsü arkadaşlar, kuruluş biçimine göre gruplar. A. Resmi gruplar, parti, dernek, vakıf ve benzeri gibi. B. Resmi olmayan gruplar, arkadaşlık, komşuluk veya genel gruba birçok konuda muhalif olan klikler gibi. beş. Sosyal ilişkilerin niteliğine göre. Cole'in sosyal ilişki niteliğine göre grupları ikiye ayırır. bir. Birincil sosyal gruplar. Üyeleri arasında birincil ilişkilerin hakim olduğu gruplardır. Aile, komşuluk, akrabalık gibi. iki. İkincil sosyal gruplar. Üyeleri arasında ikincil ilişkilerin hakim olduğu gruplardır. Siyasi parti, meclis, sendika gibi.
altı. Yapısına göre gruplar. Ferdinand Tönnies grupları yapılarına göre ikiye ayırmaktadır. Bunlar bir cemaat, iki cemiyettir. Sosyal grup olmayan topluluklar. A. Kalabalıklar. Gelip geçici, süreklilik özelliği taşımayan fertler arasında karşılıklı ilişkilerin olmadığı insan topluluklarına denilir. Durakta otobüs bekleyenler, aynı otobüste yolculuk edenler gibi. Kalabalıklar birkaç tiptir. Bunlar bir. Sıradan kalabalıklar. Çarşı pazar kalabalıkları gibi rastlantısal olarak bir arada bulunan insanların oluşturduğu kalabalıklardır. iki. İzleyici kalabalıkları. Aralarında sosyal ilişki olmamakla birlikte bir gösteri izleyen kalabalıklardır. Bir statta maç izleyenler gibi. Gösteri kalabalıkları. Bir sorunu dile getirmek için toplanan insanların oluşturduğu kalabalıklardır. Bir mitinge katılanlar gibi. Bunlar arasında arkadaşlar örgütlenme yoktur. dört. Etkin kalabalıklar. Öfke ile birlikte yıkıcı da olabilen kontrolsüz kalabalıklardır. Bir gösteri sonrası polisle çalışanlar veya linç kalabalıkları gibi. B. Sosyal kategoriler. Ortak özelliklere sahip bulunan ancak aralarında karşılıklı ilişki bulunmayan, fiziksel olarak da aynı mekanı paylaşmayan insanın oluşturduğu bütündür. Öğrenciler, bir gazetenin aboneleri gibi. Sosyal kategori kendi arasında üçe ayrılır. bir. Sosyal kitle. Aralarında fiziki bir bağ bulunmayan, sadece ilgi ve beğenide ortak insanların oluşturduğu bütünlerdir. Aynı müzik türünden hoşlananlar, aynı futbol takımının taraftarları gibi. iki. Sosyal azınlık. Sadece azlık veya çokluk değildir. Bir toplumda yaşayıp da o toplumun sosyal haklarından tamamen yararlanamayan insanların oluşturdukları bütündür. Bir ülkede yaşayan yabancılar gibi. üç. Sosyal sınıf. Aynı hayat tarzına sahip gelir, eğitim, kültür, meslek gibi çeşitli özellikleri ile birbirine benzer insanların oluşturduğu kategoridir. İşçi, işveren, köylü gibi. Sosyal tabakalaşma. Sosyal tabakalaşma, toplumu oluşturan bireylerin bir veya birden fazla ölçüte göre aşağıdan yukarıya doğru hiyerarşik olarak sıralanmasıdır. Diğer bir deyişle nüfusun üst üste gelen sınıflar halinde farklılaşmasıdır. Sosyal tabakalaşma, sosyal tabakalaşma piramidi ile gösterilir. Aynı tabaka içindeki insanlar az çok aynı hayat tarzına sahiptir. Arkadaşlar sosyal tabakalaşma piramidine bakacak olursak, Sosyal tabakalaşma piramidi alt, orta ve üst olmak üzere üç bölümden oluşur. Ayrıca her tabaka kendi içinde alt, orta ve üst şeklinde sınıflara ayrılabilir. İkinci şıklı şekillerimize baktığımızda arkadaşlar, az gelişmiş ülkelerde orta tabaka dediğimiz kısım nedir arkadaşlar? Azdır. Genelde üst ve üst ve arkadaşlar alt tabaka çoktur. Üretim yapan sınıf orta tabaka olduğundan dolayı arkadaşlar, çalışmayan nüfus çok olduğundan dolayı az gelişmiş ülkeler ne yapmaktadır arkadaşlar? E, bu konuda ciddi sıkıntılar çekmektedir. Gelişmiş ülkelere baktığımızda, gelişmiş ülkelerde arkadaşlar üst ve alt tabaka azdır. Asıl üretim yapan orta sınıf ise arkadaşlar nedir? Şişkindir. Bu da arkadaşlar ülkelerin gelişmişlik düzeyini gösterir. Bu yüzden gelişmiş ülkeler orta tabakayı olabildiğince şişkin göstererek arkadaşlar gelişmişliğini ne yapar? Daha da kuvvetli hale getirmiş olur. Arkadaşlar buradaki notumuza dikkat edelim. Sosyal tabakalaşma piramidi ülkelerin ekonomik seviyelerine göre farklı şekillerde olabilir. Sosyal tabakalaşma çeşitleri. Tabakalaşma sistemleri gelir, ırk, politik güç, soy ve sosyal prestije göre farklılık gösterir. Bundan daha önemlisi o toplumda sosyal hareketliliğin olup olmamasına ve bu hareketliliğin özelliğine bağlı olarak üçe ayrılır. Birincisi arkadaşlar kapalı tabakalaşmadır. Tabakalar arası geçiş yasaktır. Bir bireyin doğumunda sahip olduğu statü onun bütün hayatını etkilemektedir. Kast sistemi ve kölelik olmak üzere iki şekilde görülür. Kast kesin ve ayrıntılı bir biçimde sınıflandırılmış sosyal gruplardır. İçinde doğduğu kast bireyin hayattaki rolünü belirlemektedir. Bu rol hayatı boyunca sürer, kendi neslinde de devam eder. İkincisi arkadaşlar yarı kapalı tabakalaşmadır. Sınırlı da olsa tabakalar arası geçiş olabilir. Yasalara dayanan hukuksal bir sistemdir. Feodal dönemde görülür. Soylular, köylüler, rahipler ve zanaatkarlar biçiminde üç tabaka olarak belirlenmiştir. Kral ailesi toplumsal tabakanın belirleyicisidir. Orta Çağ'a özgü kurum olan loncaların etkisi vardır. Loncalar aynı meslekte çalışan esnaf, zanaatkar ve tüccarların kendi çıkarlarını korumak için kurdukları birliklerdir. Her loncanın statüsü diğerinden farklıdır. Bir meslek birliğinden diğerine geçmek, çıraklıktan işe başlamaya, bazı ekonomik şartları yerine getirmek gibi yükümlülükleri yerine getirmeye bağlıdır. Üçüncüsü arkadaşlar açık tabakalaşmadır. Tabakalar arası geçiş serbesttir. Tabaka değiştirmek kişinin kendi elindedir. Kişi zekası ve yeteneklerini kullanarak bir üst tabakaya geçebilir. Örneğin yoksul bir köylünün çocuğu olarak dünyaya gelen birinin başarılı bir biri olarak üst düzey bürokratlığa kadar yükselmesi gibi.
Sosyal hareketlilik. Bir toplumdaki bireylerin veya sosyal grupların tabakalar arasında ya da aynı tabaka içinde yer değiştirmesine sosyal hareketlilik denir. Sosyal hareketlilik yatay sosyal hareketlilik ve dikey sosyal hareketlilik olmak üzere ikiye ayrılır. bir. Dikey hareketlilik. Sosyal tabakalar arasında yukarıya veya aşağıya doğru yapılan yer değiştirmelere denir. Bireylerin hayat tarzlarında ve statülerinde değişmeler olur. Yeni iş alanlarının doğması, demokratik hayat anlayışı ve eğitim dikey hareketliliğin artırıcı etmenlerdir. Göreve en alt kademeden başlayan bir memurun zamanla genel müdürlüğe yükselmesi veya bir iş adamının iflas ederek işini ve servetini kaybetmesi dikey hareketlilik örnektir. İkincisi arkadaşlar yatay hareketliliktir. Bireylerin aynı tabaka içinde bir etkinlik alandan diğerine geçmesine denir. Aynı sosyal tabaka içinde bireylerin bir sosyal sınıftan diğerine geçmesi halidir. Bireyin hayat tarzında belirgin bir değişme olmadığı halde statü değişmesi olabilir. Bir kimse çalıştığı iş yerini veya mesleğini değiştirdiği halde hayat tarzı ve gelir seviyesi değişmiyorsa bu durum yatay hareketliliktir. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki Ö Y S sorusuna bakacak olursak, aşağıdakilerden hangisi dikey hareketlilik için bir örnektir? Arkadaşlar B'ye baktığımızda yurda dönüş yapan bir işçinin makine üreten bir iş yeri açması. İşçiyken işveren olması arkadaşlar nedir? Bir dikey hareketli örnektir. Doğru cevabımız bundan dolayı da Bolu'dur. bin dokuz yüz seksen dört Ö Y S sorusu arkadaşlar. Bir spor salonunda boks çalışanlar veya bir salonda güreş karşılaşması izleyenler birer toplumsal küme olmadığı halde bir futbol takımındaki oyuncular bir toplumsal kümedir. Buna göre bir insan topluluğunun küme nitelik kazanması neye bağlıdır? Arkadaşlar paragrafa baktığımızda bir spor salonunda boks çalışanlar veya bir salonda güreş karşılaşmasını izleyenler ortak bir amacı, ortak işbirliği olmadığı için arkadaşlar nedir? Birer küme değildir. Ama bir futbol takımının oyuncuları ise arkadaşlar bir sosyal kümedir. Çünkü bunların ortak amaçlar etrafında bir işbirliği vardır. Bu yüzden arkadaşlar doğru cevabımız nedir? E şıkkıdır. Birey bir grubun içine girdiğinde o grubun kurallarına uygun davranmayı baştan kabul etmiş sayılır. Yer aldığımız grubun kuralları doğrultusunda davranmıyorsak, gruba üyeliğimizin sürmesi mümkün olmayacaktır. Toplum içindeki tüm gruplar için aynı şey söz konusudur. Dolayısıyla birey her grup için farklı kurallar öğrenmek ve bunları benimsemek zorunda kalır.
Buna göre toplumsal gruplarla ilgili olarak aşağıdaki genellemelerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, e, paragrafa baktığımızda bireyler hangi gruba girerse o grubun e, kurallarını ve özelliğini benimsemek zorundadır. O halde ne diyebiliriz? Her grubun kendine özgü bir kuralları vardır. Bireyler de bu kurallara uymak zorundadır. Bu yüzden doğru cevabımız arkadaşlar nedir? E şıkkıdır. Kitle aralarında fiziksel yakınlık olmadığı halde aynı uyarıcıdan aynı biçimde etkilenen insanların oluşturduğu kategoridir. Yığın fiziksel olarak bir arada bulunan, benzer etkinlikler gösteren, aralarında düzenli ve sürekli ilişkiler olmayan insan kalabalığıdır. Grup, sürekli bir ilişkileri olan, ortak amaç ve iş bölümü çerçevesinde bir arada bulunan, ortak kurallar olan ve biz bilinciyle hareket eden insan topluluğudur. Yukarıda verilen kavramlar aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla ve doğru olarak örneklendirilmiştir? Vurgu arkadaşlar, bu vurgulara dikkat edeceğiz. beş şıkkına baktığımızda klasik müzik sevenler aynı uyarıcıdan etkilenmişler ama fiziksel yakınlığı olmayan nedir arkadaşlar? İnsan kategorisidir. Bir futbol maçını izleyenler belli bir süre bir arada bulunan, aynı etkinlikte bulunan ama sürekliliği olmayan insan kalabalığıdır. Bu yüzden arkadaşlar buna da ne diyoruz? Yığın diyoruz. Bir partinin üyeleri ortak amaç için bir araya gelmiş, ortak işbirliğinde olan insanların oluşturmuş olduğu nedir arkadaşlar? Kümedir. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Grup diyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Coley'in birinci grup, ikinci grup sınıflamasına ait aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Olumsuzluk var arkadaşlar, altı çizilmiş. B şıkkına baktığımızda sanayileşmiş toplumlarda daha çok birincil gruplar görülür. Sanayileşmiş toplumlarda arkadaşlar iş bölümü uzmanlaşma arttığından dolayı, resmi ilişkiler ön plana çıktığından dolayı birincil gruplar değil daha çok ikincil gruplar görülür. Bu yüzden doğru cevabımız arkadaşlar nedir? B şıkkıdır.